İyi pazarlar sayın seyirciler. Yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Bundan önceki yayınımızda Almanya'da koronavirüs vaka sayısının günlük olarak 30 bine vardığını ve ölen insan sayısının da 600'e yaklaştığını söylemiştik. Ve Almanya gibi Avrupa'nın ekonomik olarak da teknolojik olarak da gelişmiş bir ülkesinde vaka sayısının bu kadar ileri olması ve hükümetinin de bütün bunlara karşı bir tavır belirlememesini eleştirmiştik. Bu konuda Merkel'in kendisi de geçen çarşamba günü Federal Parlamento'da yaptığı konuşmada çok açık bir şekilde bilim insanlarının kapanmayı önerdiğini ama kendilerinin bunu hala karar vermediğini ve tartıştığını söylemişti. Yani Almanya'da aslında ikinci dalga ifade ettiğimiz yazdan bu yana meydana gelen gelişmelerde sürekli bir kapanma öneriliyordu. Aksi takdirde vaka sayısının artacağı da biliniyordu. Bütün bu tartışmaların ardında vaka sayısı arttıkça, eleştiriler de yükseldikçe hükümet en azından bir karar alacağını bugün itibariyle, bugün için ertelemişti daha doğrusu. Yani bu pazar günü koronavirüse karşı neler yapılacağı konusunda yeni önlemleri karar altına alacağını söylemişti ve Başbakan Angela Merkel eyalet başbakanlarla bir video konferansı yaptı. Ardından da Berlin Büyükşehir Belediye Başkanı Müller, Bavyera Başbakanı Markus Söder ve Başbakan Yardımcısı Olaf Scholz'le birlikte Berlin'de bir basın toplantısı düzenleyerek yeni korona önlemlerini açıkladı. Her şeyden önce önümüzdeki çarşambadan itibaren, yani 16 Aralık'tan itibaren Almanya yeniden kapanıyor ve bu kapanma süreci 10 Ocak'a kadar devam edecek. Toplam 24 günlük bir süre içerisinde gerçekleşecek bu kapanmanın en azından hayatın önemli ölçüde kapanmasına yol açacak. Özellikle okullar çarşamba gününden itibaren kapanıyor. Zorunlu olarak çalışmak durumunda olan ailelerin çocuklarına, bunlar küçük yaşta ve kreşlere gidenler için geçerli. Onlara bakım organize edilecek ama diğerleri evden kalacak ve uzaktan eğitimde olmayacak. Bu bakımdan salı günü okullar için son gün ve çarşambadan itibaren okullar Almanya genelinde kapatılmış olacak.
Bu sadece okullar için değil, aynı şekilde mağazalar için, yani zorunlu ihtiyaçların karşılandığı temel tüketim malzemelerinin tüketildiği mağazaların dışında, alışveriş mağazalarının dışındakiler hepsi kapanacak. Eczaneler açık olacak örneğin daha gibi pek çok alanda daha önce de bunu yaşamıştık. Ama dediğimiz gibi günlük zorunlu ihtiyaçların karşılanmadığı bütün mağazalar da çarşamba gününden itibaren kapalı olacak ve 10 Ocak'a kadar da devam edecek. Bunların zararlarını Federal Maliye Bakanı Olaf Scholz kendilerinin bir kısmının karşılanacağını ifade etti. Bu açıdan baktığımızda bir paket daha yolda görünüyor. Peki bütün bu yeni gecikmiş yeni önlemler diyelim. Çünkü dediğimiz gibi baştan beri tartışılıyordu ve Almanya'nın acil bir şekilde kapanması gerektiği ifade ediliyordu. Ama bu gecikmiş önlemlere rağmen de koronavirüs vaka sayısında hızlı bir düşüşün beklenmiyor. Çünkü özellikle iş yerlerinin kapanması, zorunlu ihtiyaçların olduğu, üretilmediği iş yerlerinin kapanması konusunda Merkel bir karar açıklamadı. Sadece bu iş yerlerinin kendilerinin karar vermesi gerektiğini söyledi ve bizim önerimiz bunlar çalışanları home office'e göndersin, yani evde çalışsınlar mümkünse, ama genelde baktığımızda bu konuda bir uygulama yok. Dolayısıyla işverenlerin, şirketlerin insafına bırakılmış ve onlar da koşullara göre bakıp üretimi azaltacaklar mı yoksa olduğu gibi mi sürdürecekler, ona bakacaklar. Ama bizim bugüne kadar gördüğümüz özellikle ikinci dalga diye tabir ettiğimiz süreçte büyük şirketlerin çoğunun üretime devam etmesi, üretimin aksamaması için olduğu gibi devam ettiğini ve birçok yerde de koronavirüs vaka sayısı gerçekleştiği halde, işçiler koronavirüse yakalandığı halde hemen karantina uygulamasına geçilmiyor. Önce semptomlara bakılıyor vesaire. Yani eğer binlerce, on binlerce işçinin çalıştığı fabrikaları, özellikle otomobil firmalarında, bunlar otomobil üretmeden de Almanya'da günlük yaşam devam edebilir ama bunları kapatmadan özellikle şu anda koronavirüsün yayılmasını engelleme sayısı azalabilir. Okulların kapatılması önemli, iyi. Çünkü son haftalarda özellikle Eğitim ve Bilim Sendikası bu konuda çağrıda bulunuyordu. Hatta yaz tatilinden önce okulların bu koşullarda açılmaması çağrısında bulunuyordu ama hükümet ısrarla okulları açtı ve son verilere göre 300 binden fazla çocuk Almanya'da Karantina koşullarında yaşıyor. Eğitimini o şekilde devam ettiriyor. Daha baktığımızda da burada büyük bir sorunun olduğu görüldü ve hükümetin koronavirüsle mücadelede Almanya'da da sınıfta kaldığını söylememiz gerekiyor. Birçok ülkede hükümetlerin uygulamış olduğu politikalar başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi ne yapalım? Almanya'da özellikle bugünkü basın toplantısında Merkel'e de soruldu ve ilaç bir yayılmayı durdurabilecek mi dedi ve Merkel de bu konuda Avrupa Birliği'nin en azından 29 Aralık'a kadar Avrupa Birliği düzeyinde BioNTech'le Pfizer'in başvurusuyla aşının kullanımına izin verileceğini söyledi. Aşı üretimi de zaten başladı ve Ocak ayının ortasında Almanya'da ilk aşılar yapılabilecek. Ama bu koronavirüsün bittiği, önlemlerin olduğu gibi gevşetilmesi anlamına gelmiyor. Tam tersine insan hayatını kurtarmak için önlemlerin olduğu gibi devam etmesi gerekiyor ve de sağlık sisteminin sürekli desteklenmesi gerekiyor. Sağlık çalışanlarının sürekli desteklenmesi ve bu alanda personel arttırılmasına gidilmesi lazım. Şu ana kadar yani yaklaşık bir yıllık bir süre içerisine baktığımızda evet sağlık alanına bütçede kısmı bir artış oldu ama genelde baktığımızda Almanya'daki sağlık sistemi bu alanda toptan bir yenilenmeye gitmedi. Toptan bir yeniden yapılanmaya gitmedi. Bu nedenle de koronavirüs vaka sayısı arttıkça kapasite artık sınıra gelmiş. Şimdi önlemlerin şu anda alınması da biraz da sağlık sisteminin daha fazla zorlanmaması gerektiğini Merkel açık bir şekilde söyledi. Dolayısıyla sağlık sisteminin daha fazla zorlanması, kaldıramayacağı bir yükün altına girmesi durumunda ölü sayısının çok daha fazla artacağı belli. Bu nedenle bu gecikmiş olan yaptırımların alınması önemli ama uygulanması da gerekiyor. Herkesin de bu süre içerisinde gerçekten kurallara uyması gerekiyor. Ama dediğimiz gibi başından itibaren bakarsanız hükümetin bütün sorumluluğu yurttaşlara yüklediği, siz maske, mesafe ve hijyen kurallara uyun, o zaman virüsü de önlemiş oluruz deyip sonra da günlük yaşamı olduğu gibi sürdürmesine, üretimin olduğu gibi sürdürülmesine, okulların olduğu gibi açılmasına karar verirseniz o zaman bunun bir çözüm olmadığını en azından Almanya özgürlüğünde görüyoruz. Dolayısıyla özellikle Türkiye'den izleyenler varsa Türkiye'nin de bu süreçten çıkaracağı en önemli sonuçlardan bir tanesi Her alanda bir kapanma ve özellikle zaten ifade ediliyor, Tabipler Birliği de ifade ediliyor. 21 günlük bir kapanma ve bu kapanma bütün alanlar için geçerli olması lazım. Zorunlu ihtiyaçların karşılandığı sektörler ve iş kolları dışında herkesin evinde kalıp en azından hızlı bir şekilde testten geçirilme süreci gerçekleşirse virüs tamamen yok olmaz ama ölen insan sayısı azaltılabilir. Virüse yakalanan insan sayısı azaltılabilir. Pek çok alanda kısıtlamalar yeniden geliniyor. Dükkanlar kapatılıyor, okullar kapatılıyor. Bakalım bu önümüzdeki dönemde nasıl seyredecek? Almanya'daki gelişmeleri ve muhtemel bunun yaratacağı sonuçlara bakarak yeni gelişmeler oldukça sizlere anlatmaya, iletmeye devam edeceğiz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.